Hepinize merhabalar. Akbük Sahil Emlak'tan Hüseyin ben. Bugün neredeyiz? Kuşadası'ndayız. Direkt Kuşadası boydan boya ayağımızın altında. Neredeyiz? Uydukent sitesindeyiz dostlar. Biliyorsunuz daha önce Uydukent'ten iki tane yer paylaşmıştık. Bir tanesi satıldı şu an. Polonyalılara sattık. Çoğu kişi de sordu. Çoğu pazarlıklar da yaptık. Çok talep var. Bu ev başlıyoruz şimdi dostlar. 125 metrekare brüt, 95 metrekare net, 2+1 çok büyük bir apartman. En üst katta 14. katta bulunmakta dostlar ve full iki taraftan da deniz manzaralı. Bakın bunun önü hiçbir zaman kapanmaz. Görüyorsunuz. Bura yeni yerleşim yeri olup bura full sahalar yapılmış, oyun parkları, yürüme yerleri falan yapılacak buraya. Gördüğünüz üzere yapılaşma devam ediyor. İnşaatlar da devam ediyor sağ tarafa bakarsanız gördüğünüz üzere. Ve karşı taraf zaten Kuşadası merkez, sahil yolu, oteller, Kuşadası AVM, her şey karşınızda. Yaklaşık 1,5 kilometre yani 20 dakikalık yürüme mesafesinde deniz bulunmakta. Bu taraf Aydın tarafı, Söke, Bodrum tarafı, bu taraf İzmir tarafı dostlar. İki balkonu bulunmakta. Manzara böyle. Fiyatını söylüyorum. Bakın fiyat 2.250.000 lira. Küçük de olsa belki de pazarlığımız var dostlar. Bu fiyata bırakın Kuşadası'nın Türkiye'de ev yok. Hele böyle deniz manzaralı, denize yakın ev yok. Onun için acele edin. İlk arayan bu evi alacaktır dostlar. Şimdi balkonumuz böyle gördüğünüz üzere gayet büyük bir balkonumuz bulunmakta. Yani 6-7 metrekarelik bir balkonumuz var. İçeri girelim. Burası ana yatak odası. Gördüğünüz üzere full ev, yepyeni tavanı bulunmakta. Ne güzel işlemeler var gördüğünüz üzere. Yatağa koyacağınız yatak başı yeri bu falan da bulunmakta. Bu evde hiçbir şeye gerek yok. Hani belki buraya geldiğinizde belki küçük bazı eksiklikler olabilir ama o eksiklikleri de müteahhite söylediğimizde giderecektir. Genel olarak ev hani biraz inşaat pisliği bulunmakta ama onlar da temizlenir. Hiç problem değil dostlar. Gördüğünüz üzere burası gayet büyük. Büyük bir gardırobun yatağın sığacağı bir yer. Her şey yepyeni zaten. Boyasından tutun her şey. Sadece buraya en üst kat olduğundan dolayı diğer balkonda göreceksiniz biraz kuşların pislikleri bulunmakta. Genellikle şey yapıyorlar, ağ koyuyorlar balkonlara. Burada işte çocuk odası veya misafir odası şeklinde küçük bir tane cam bulunmakta. Burada da yatak başı için yer yapılmış. Gördüğünüz üzere güzel altın krom kaplamalı dizayn led lambalar da bulunmakta. Burası da aynı şekilde full deniz manzaralı gördüğünüz üzere. Aşık oldum gerçekten.
Biliyorsunuz ben de burada yaşıyorum başka bir binada ve burayı görünce gerçekten aşık oldum. Sorabilirsiniz, daha önce paylaştığımız yerde mesela o da deniz manzaralıydı. Niye ora 3 milyon 250 bin lirayken bura 2 milyon 250 bin lira? Hani daha pahalı olması gerekmiyor mu? Genellikle en üst kat olduğundan dolayı fiyatı biraz daha düşük. Orta katlar veya girişler daha yükseğe satılıyor. Belki de insanlar fazla rağbetin daha az olmasından dolayı şey oluyor. Bir de ana balkondan, ana girişten gene deniz manzarası olsa da arka taraf full deniz manzaralı. Diğer tarafı da göstereceğim. Onun da etkisi var. Bu diğer taraf kısmi doğa, kısmi deniz manzaralı. Gördüğünüz üzere burada koridor bulunmakta. Ev full yapılı. Elektriğimiz şu an şalteri açmadık. Ondan dolayı görebildiğiniz kadar göstereceğim. Gördüğünüz üzere banyosu full yenilenmiş. Yerlerden tutun fayanslar yeni tip. Gördüğünüz üzere full şeyler bulunmakta, tuvaletler. Gerçekten çok güzel, nezih bir şekilde döşenmiş. Normalde daha önceki diğer evleri gösterdiğimizde burada böyle koridor ayrımı yoktu burada. Burada bir tane duvar eklenmiş. Bir tane koridor yapılmış burada gördüğünüz üzere. Burası da evin girişi. Evin girişi böyle dostlar. Buradan da gene güzel tavan yapılmış. Portmantomuz bulunmakta. Ve böyle girdiğinizde eve sağ taraf sanki ayrı, aslında açık mutfak ama ayrıymış gibi bölünmüş. Salon mutfak bir arada. Salon da çok güzel yapılmış. Bakın televizyon yeri çok güzel işlenmiş, yapılmış. Çok büyük bir evimiz bulunmakta. Dediğim gibi 95 metrekare net, 125 metrekare brüt apartman dostlar. 14. katta. Gelin salondan da size manzarayı göstereyim. Bakın 14. katta doğa manzaralı, yani ana tarafı, salon tarafı full diğerki gibi denize bakmıyor. Eğer bu binada full deniz, bu taraftan denize bakan bir binayı çekmiş olsaydım büyük ihtimal o da 3 milyon, 3,5 milyon bandında olacaktı ama buradan daha çok doğa manzarası ve karşı tarafta görüyorsunuz kısmi de olsa bir deniz manzarası bulunmakta. Ondan dolayı fiyatı emsallerine göre daha ucuz diyebilirim. Ev full yapılı. Evde belki küçük yapılacak şeyler vardır. Onlar da emin olun müteahhitle konuşulur. Kendisi de zaten sözünü verdi. Eksikleri olsa kendisi tamamlayacağını söyledi. Gördüğünüz üzere burada parke var. Bu taraf ıslak zemin mutfak için gayet, gayet iyi düşünülmüş. Normalde diğer çektiğimiz evlerde dolap yoktu. Bu tarafta gömme bir dolap yapılmış. Güzel bir detay bu. Mutfağımız da böyle dostlar. Yine aynı tavan dizaynını burada da takip etmişler. Ya biraz kirli tabii ki de. Bazı burada hani küçük detaylar var. Öyle bir durumda dediğim gibi müteahhitle konuşulur. Müteahhitimiz de can dostu bir abimiz. O da her şeyi halledecektir. Ondan dolayı güveniniz tam olsun. Burada çok büyük bir balkon. Yani şimdi Biliyorsunuz Kuşadası'nda bir apartman almak isteseniz 1+1 3-3,5'tan başlıyor ve bu kadar büyük balkonları yok. Balkon çok büyük dostlar. Kuş pisliği çok var burada. Onun için kusura bakmayın. Genellikle bu tarz üst kattaki binalara baktığınızda genellikle kuşları engellemek için genellikle böyle ağ koyuyorlar. Veya burada zaten hani full yaşayacaksanız zaten burası full temizlenir ama yazdan yaza gelecekseniz bir tane ağ yapmanızı öneririm ki şey olsun. Gördüğünüz üzere burada doğa manzaralı. Ana balkon doğaya bakıyor ve karşı taraftan da kısmi de olsa denizi görüyor. <clears throat> Gördüğünüz üzere burada birçok bina bulunmakta. Genellikle maksimum 10 veya 15 katlı binalar var. İnşaatlar sürekli devam ediyor. Bura bildiğiniz yakın zamanda bir sanki bağımsız bir şehir olacak gibi. Burası dostlar Kuşadası Değirmendere Mahallesi'nde. Merkeze yaklaşık arabayla 5 dakika. Denize 1 dakika uzaklıkta arabayla. AVM'ye yürüme 10 dakika, 500 metre. Deniz kenarı 1,5 kilometre dediğim üzere. Çok güzel bir lokasyon. Direkt İzmir Aydın Otobanı zaten hemen önünden geçiyor. Diyeceklerim bu kadar. Numaralarımız zaten burada belli. Lütfen arayın, bizlere ulaşın. Tüm sorularınızı sorun ve lütfen ziyaret edin. Sorularınızı direkt burada sizi gezdirerek giderelim. Çok teşekkürler. Beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalı takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.